Burası da Hazreti Meryem Kilisesi'ymiş. Bağlar falan var.
Ha, bağlı, üzüm bağı.
Üzüm bağları. Ufak ama çok eski bir yer.
Ha, çok eski bir oldu.
Kilise. Çok ufak, çok çok ufak. Şapel gibi esas ya. Bu Yunanistan gezisinde gösterdiğim şapellere benziyor biraz. Buranın içerisinde ve duvarlarını sonradan tekrar yapmışlar. Daha önceleri e, duvarlarına, dış duvarına ufak ufak e, taşlar yapıştırıyorlarmış. Eğer taş yapışırsa duan kabul oldu ya veyahut da işte dileğin kabul oldu. Yapışmadıysa eğer dileğin kabul olmadığı gibi bir şey varmış. Ondan dolayı herhalde duvarlar biraz e, duvarlar herhalde biraz böyle eskimiş ve bozulmuş. Her şeyini sıfırdan yeniden yapmışlar. Ama gene özüne bağlı şekilde yapmışlar. Bahsettiğim duvarlar bunlar. Buralara böyle minik minik taşlar yapıştırıyorlarmış. O taşlar eğer e, tutarsa ondan sonra dileğiniz kabul oluyor. Eğer tutmazsa, aşağı düşerse dileğiniz kabul olmuyor. Bu taşlar tabii zamanla büyük ihtimal doğa şartları da ilgili herhalde ya. Bozuldukça tekrar şey yapmışlar. Burada gerçekten bir Hristiyan abimiz var. Güzel yer. Hoşuma gitti. Şimdi Sarımsak Dağı'na doğru gidiyoruz. Şimdi Sarımsak Dağı'nın en üst tepesinde bir tane şey, e, kilise. Çok eski bir kilise. Hatta Müslümanları içeri sokmayacak kadar da e, dinine bağlı bir kiliseymiş. Arkada da peder var. Herkes fotoğraf çektiriyor.
Da həmvətənimiz
Fatih,
Sen,
Sağ olun. Sağ ol arkadaş.
istersin mi?
selam Türkiye.
Selam Türkiye.
burada bir restoranı var değil mi?
Hep hep İranlılar geldi Türkiye'si. Türkiye'den geliyorsunuz buraya.
<laughs> Aynen.
Nerede?
Ziyaret ettim, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Aha.
İyi günler olsun size İran'da.
İnşallah, size de inşallah.
Bizim e, vatanımıza hoş gelipsiz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Biz
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
sizi çok istiyoruz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
E, sizi görürük. Ben Urmiyeliyim. <laughs>
Çok şekerler ya. Çok şeker adam ya. Ne?
Hı, aynen.
Allah. Şimdi o dediğimiz kilisenin oraya doğru geldik. Eskidenmiş değil mi? İnsanlar çok fazla şey yapmıyormuş.
Evet.
Müslümanlar içeri sokmuyormuş.
Evet.
Selam.
<laughs> Selam, nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kanalına koydum.
Saide'nin ee, hala kızı.
Hala kızısı Şima.
Şeyma.
Size Urmiye'den selamlar gönderiyorum.
<laughs> Teşekkür ediyoruz biz de. Eskiden Müslümanları içeri sokmuyorlarmış. Şimdi sokuyorlar mı?
E, Kilise
Yok.
Şimdi de sokmuyorlar.
tarihidir.
Kapı kapalı.
Marcel Pierce düz
Ha, şimdi sokmuyorlarmış. Ben yanlış bilgi almışım.
Ama yine buradan çekebilirsin.
söylürəm.
Ya dışarıdan çekebildiğim kadar çekeceğim. Baya Katolik mi bunlar acaba? Herhalde Katolikler ki o yüzden şey.
Orada da yazmış İngilizce.
Şimdi okur mu? Neyse artık öğrenirim. Bir de şurada dışarıdan çekebildiğim kadar çekeceğim artık. Kilise tam olarak şöyle işte şurada geçmişiyle ilgili şeyler de yazıyor. Okumak isteyenler için İngilizce burada. Şimdi içerisini böyle gösterebildiğim kadar göstereceğim. İşlemeleri falan çok iyi. Tabii içini göremediğiniz için mevzu nedir tam net anlayamıyorum.
Yenə sağ olun.
Ama güzel, hoş. Benim hoşuma gitti. Her şeyden öte kiliseye de geçtim. Şu arkadaki dağlara baksanıza ya. Çok iyi. Şöyle kilisenin yanına da böyle şeyler yapmışlar. Yemek yemek isteyenler için falan. Bu arada burada doğalgaz artık o kadar normal bir şey ki. Ve bir enteresan şekilde yapıyorlar doğalgaz şeylerini, bağlantılarını. Bizde böyle kaynaklı falan olur bunlar. Burada değişik. Buradan mesela hava mı çıkartıyor net bilmiyorum ama. Dedentör gibi. Her yerde doğalgaz var. Köylerde dahil doğalgaz var. Rusya'dan ve İran'dan alıyoruz biz zaten doğalgazı. O da onlardan biri. Şimdi başka bir yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hər üç dörd dənəsi də o yandan.
Mənim yakəmdən birindən doğdu.
bir, iki, üç, dörd, beş, altı, səkkiz dənədirlər.
E, balalarını gətir.
Birazdan şuradaki yere gideceğiz. Sakla benmiş ismi.
E, موسیقیت را کن، چایی تو. Evet. Kəmərbənd qoymur açılaşam.
Hə?
Türkiye'nin dağları. Türkiye milletine, Türkiye tanışlarımıza merhabalar söylürəm. Türkiye benim ikinci vətənim, benim kalbimdedir. Öz kalbimi hediye edirəm sizin üçün.
Teşekkür ederiz.
Çok soğuk.
O su oradan geldi bu ahır ha ne kadar adam yiye yiye bu.
Ekmekler cidden büyük. Hatta bizimkinden çok farklı ya.
Aynen. Ara. Bu ekmekler bir ayrı bir değişik bir tamla te- e, bir özelliği var. E, o, onlar çok yumuşak oluyor. Böyle bu çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Evet, çıtır.
Aynen. Saide'nin dediğine göre bizim hamburgerler sizinkinden çok daha iyi diyordu. Biz de atladık geldik bakalım. Deli gibi de acıktık.
Allah Allah.
Şuna baksanıza ya.
Evet, benimki de cheese.
Onunki
Double
Gel gel gel
cheeseburger.
burger.
aç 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 görsün.
Double burger.
Aynen içine aç. Double cheeseburger. Bu da daha bir insansı normal cheeseburger. Hemen deniyorum.
Haydi
Bu benimki değil mi? Hmm.
Güzel mi?
Çok lezzetli.
Güzel mi?
Vallahi çok lezzetli.
Sossuz mu?
Hmm. Ben çok sos sevmiyorum.
İyi yapıyorsun.
Şu mantığı sevdim. Üstüne kaşar peynirini koyup deli gibi kızartıyorlar.
Tavuk gibi de.
Kızarttıktan sonra üst tarafı böyle çıtır bir e, ne diyeyim kaşar, çıtır bir kaşar oluşuyor. Altında böyle yumuşak bir ekmek. Cidden çok lezzetli. Dedikleri kadar varmış. Bir hamburger yedik. Kafayı yersiniz ya. Böyle bir şey yok. Kesin tarifini vereceğim bunun. Pazara geldik. Pazardan ufak tefek bir şeyler alalım.
Baba.
Yarın artık geri döneceğim ben.
Neden bizim kuşlarımız
Uzun
Uzun solunu.
Ara. Bur buradan gel bura gel. Efendim gel. Fatih Bey. Bir yerse bağışlayın. Tablonun filmi sürüyor.
Evet abi.
Bağışlayın lütfen. üç yüz otuz birinci ildə təqribən ha yok yok elli.
Hı hı. kırk üç sene önce falan. Şey kırk beş sene önce falan. Çok da eski değil esas ya.
Benden iki yüz dokuz yüz. Ha.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Saatli Məscidi bura bəli.
Saatli mescit.
Ha, Saatli Məscidi min üç yüz otuz bir İran ilindən zamanda bura düzəlib.
Saatli. Yılıyla.
Olar e, altmış beş il bundan beş il bundan qabaq.
altmış, aynen. Aynen altmış beş yıl öncesi yapılmış. Bizim mescitlere benziyor. Ama bizimki bu kadar gösterişli değil açıkçası.
Hayır, Hmm.
Şimdi baksana ya. Bunlar da namaz kılarken kafalarını koydukları şey. Bunlar zımpara yapıyorlar herhalde. Sürekli temizliyorlar. Bu ne malzemesine yapıldığını bilmiyorum da. Namaz kılarken o taşa kafalarını değdiriyorlar. Okuma yerleri var herhalde. Çok güzel. Cidden çok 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 iyi. Şu görüntüye baksanıza ya. Ha, ayakkabıyı orada mı çıkartıyor?
Orada cevap.
Aynen, ben yanlış yere çıkartmışım. Ne bileyim, o halı görünce <laughs> şey yaptım.
Neden burada ayakkabı?
Ne bileyim ben. Tam net çözemiyorum.
Nasıl idi?
Şurada kırılı çıkartılıyormuş. Bence çok güzeldi.
Camların çoklusu öyle.
Vay, sizin camileriniz cidden çok çok şey böyle gösterişli. Bizde de var ama her cami değil. Sizin burada her cami böyle gösterişli. Güzel, hoşuma gitti. Biz biraz daha gezelim en iyisi. Bu da buranın Urmiye'nin şeyi mi? Ucuzluk pazarı gibi bir şey mi?
Evet.
Ha bak. İşte bunlardan bahsediyorum. Bu tarz böyle buraya ait bir şeyler de alabiliriz. Şöyle. Böyle ne kadar mesela fiyatları? Ne kadardı?
Yirmi.
yirmi. Güzelmiş esas fiyatları.